Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan İtalya'nın Palermo şehrinde yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yeni doğan ünitesinde çocukları ziyarete giden Can Yaman'ın bu görüntülerini ben de sizler için bir araya topladım. Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işlere imza atıyor. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her, her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya de devam edeceğim. Can Yaman'a dair her, her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.